Hey selam, ben Hasan. Videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Videomuza geçiyoruz. Ayıcıklar bölümü 3. bölüm başlıyor. Bilgin! Sana ne oldu dostum? Elektrikten dolayı bu. Olamaz. Elektrikten dolayı bu da çarpmış. Bilgin'i hemen doktora götürmemiz lazım. Yoksa ölür. Ne duruyoruz o zaman? Hadi gidelim. Of, bu işler ne kadar da bitmiyor ya. Bir sürü hastamız var. Neyse ya, onları da yaparız. Da diğer hastamız neydi ya? Heh, Muhittin abi be. Muhittin abi. Of, bu işler çok zor ya, çok. Neyse, onları da yapacağız. Bilgisayarımız da var. Bütün muayenelerimiz hazır vallahi. Hepsi. Neyse ya, zaten o kadar da önemli değil de doğruya önemli. Lan telefon çalıyor. Kimmiş bakalım. Alo, kimsiniz? Doktor bey, benim adım Yakup. Arkadaşım Bilgin elektrik çarptı. Hemen hastaneye gelmeniz lazım. Ya hastaneye siz gelmeniz lazım asıl, akılsız. Kapat kapat. Of, bunlar da ne oldu beni ya. Neyse hemen şunu yapayım. Yaparız. Doktor bey, doktor bey geldik. Bilgin hemen şurada. Bilgin mi? Evet. Hemen gelmeniz lazım. Bir dakika. Buna bakmam lazım. Kalbine. Ne? Kalbi durmuş. Hemen acil işlemlere başlamamız lazım. <laughs> Şimdi elektrik çarpan yeri bulmamız lazım. Şimdi şuna hemen bağlayalım. <laughs> Dostlarım, iyileşecekler misiniz? İnşallah iyileşir ya. Ben ondan korkuyorum. Ben de. O benim en iyi arkadaşlarımdan birisiydi. Sınıfta hep oynardık valla. O anılarımız ne kadar da güzel geçerdi ya. Değil mi? Evet. Bakalım. Heh. Oo, bu ne böyle? Daha da kötüsü. Dur, hemen şuradan cımbız almam lazım. Cımbız. Bir sürü boz girmiş. Çocuklar siz bakmasanız iyi olur çünkü bu biraz kötü olabilir. Heh, bu nedir böyle? İçine şey kaçmış ya. Demir kaçmış. Bu nasıl demir kaçmış ya? Nasıl bu elektrik girmiş? Siz nasıl bunu elektrik çarptı lan? Oğlum bu elektrik değil, demir girmiş. Bu ne oğlum? Hem de çok sıcak. <gasps> Ay, elim yandı elim. Şurada bir şey olması lazım. Şunu almam lazım. <laughs> Tamam. Şunu koy. Şunu almam lazım.
Tamam. Tamam. Şunu koy koy koy. Gel. Şunu koymam. Ay. Düştüm koşmaktan. Şunu bilgisayarı nasıl çözebiliriz? He tamam. Oo. Çocuklar, Bilgini nasıl iyileştireceğimizi biliyorum. Ne doktor amca? İyileştirmemiz için kırmızı gül lazım. Kırmızı gül zaten her yerde var doktor amca. Biz bunları buluruz. Öyle değil yani, kırmızı sarı gül. İşte onun gibi. Ama buralarda bu hiç yoktur. Mehmet amca, o zaman nerede var? Bu dağlarda bulunur. En yüksek tepelerde. Çok cesaretli birisi çıkması lazım. Ben asla oraya çıkamam çünkü benim yükseklik korkum var. Ben cesaretliyim. Ben de çıkarım. Yakup, sen de var mısın? Tabii ki de varım. Bilgin için, arkadaşım için. Öyleyse tamam. Hemen malzemeleri hazırlamanız lazım. Aa, kırmızı çiçek. Kanka, kırmızı çiçeği gördüm. Kanka saklan. Ne? <gasps> Kanka öl, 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 kapat kapat kapat. Burada bizi görmemiz lazım.
Nerede bunlar? Nerede? Küçük yerlerde. Kırmızı çiçeği asla aramazlar.
Hah? Gitti. O neydi ya? Ona prototip derler. Ne? Prototipi? O normalde hep var mıydı? Tabii ki de vardı. Hayatını anlatabilir misin? Bir gün büyük babamla birlikte o zaman 5 yaşındaydım. Onunla geziniyordu. Bir baktım prototip vardı. Güçlüydü. Ama onun gibi değildi. Şimdi ise daha da güçlenmişti. Peki sonra büyük babam o da öldü. <laughs> Üzülme, üzülme, tamam. Ama onu öldüreceğiz. Aklından bile geçirme. Onu öldüremezsin. Çünkü bir sürü öldürdüğü kişileri ya da robotların hepsini alıp kendisini güçlendiriyor. Ve güçlendirdiği zaman da bizi de yok edebilir. Gel. Yani o gelişiyor mu? Evet. Kırmızı çiçek nerede peki? Orada. Hemen almamız lazım. Doktorun dediği gibi.
Hayır, olamaz. Oraya kaçtı. Olamaz. Şükür olabildim. Hemen bunu doktora götürmemiz lazım. Hemen hadi. Doktor bey, doktor bey, doktor bey. Doktor bey uyanın. Heh. Geldiniz mi? Heh. Getirdiniz mi çiçeği? Evet efendim, götürdük. Nerede? Şuraya geçeyim. Oh, çok yorulmuşum ya. Şurada. Şurada. Herhalde. Yes. Tamam, şunu hemen alayım. <laughs> Şunun panzehirini almam lazım. Birazdan olur. Neredeyim ben ya? Heh? Ben hastanedeyim. O zaman hatırlıyorum. Elektrik çarpmıştı. Çok şükür Bilge'nin yerine geldi. Arkadaşlar sağ olsun Bilge'nin yerine geldi. Evet mi? Sahi. Bu beni çok yordu. Uyumak istiyorum. Ben de beklemekten gözüm açık kaldığı için uyuyakaldım. Kendimi çok iyi hissediyorum. Benim de biraz uykum var doktor. Uyuyabilir miyim? Tabii ki de uyuyabilirsin. Arkadaşlar videomu sevdiyseniz yorumlara kalp bırakmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.